Gördüğünüz gibi neredeyse Note yirmi Ultra ile yakın boyutlarda bir telefondan bahsediyoruz. Birazcık daha kalın görünebilir. Neden olduğunu sanırım anlamışsınızdır. Şu ekrana baksanız arkadaşlar. Yani şöyle bir ön kameraya geçtiğimde Cem Yılmaz da bizi görecek mi? Onu nasıl anlayacağız? Arka kameraya geçelim. Bu telefonun beni en çok etkileyen yanı tabii ki ekranı. Ekranları, hatta birçok ekranı var. Merhaba arkadaşlar, Samsung İnovasyon Merkezi'ndeyiz ve bu kez işte Samsung durmuyor, görüyorsunuz, sürekli bomba cihazlarla geliyor. Bu kez elimde yine oldukça şık, oldukça güçlü ve benim Z Fold videosundan da bildiğiniz gibi oldukça ilgimi çeken bir teknoloji ürünü Samsung Z Fold iki elimizde. Bir kere boyut olarak çok farklı. Size şöyle göstereyim. Samsung Note yirmi Ultra'yı düzenli olarak kullanıyorum zaten. Hattım içinde takılı. Şöyle yan yana tuttuğunuzda neredeyse Note yirmi Ultra kadar büyük sayılabilecek bir telefon. Bu telefonun ekranı altı nokta iki inç. Biliyorsunuz Note yirmi Ultra'nın altı nokta dokuz inçlik bir ekranı vardı. Peki en büyük ekranlı telefon Note yirmi Ultra mı? Tabii ki hayır. Artık alınabilecek bence telefonlar içerisinde Z Fold iki en büyük ekranlı telefon. Bu telefon altı nokta iki inçlik bir ekrana sahip. Evet, bu şekilde kullanabiliyoruz ama açtığımızda çok daha büyük ve güzel bir ekran karşımıza çıkıyor. yedi nokta altı inçlik bir telefonla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu şekilde tek yekpare bir telefon olsaydı belki böyle kullanmak çok zor olabilirdi ama kapatıp şık bir şekilde kullanmak oldukça kolay. Şöyle bakınca bütün detayları güzel görünüyor. U S B Type-C var, stereo hoparlör var. I P altmış sekiz yok. Tabii bu tasarımda bunu yapmak çok da mümkün olmuyor. Az önce arkadaşlara sordum neden yok diye ve bu kıvrılma, yani kapaklı düz bir telefondan bahsetmiyoruz. Nihayetinde açıldığında yekpare bir ekran gibi oluyor ve bizi tablet gibi bir telefon karşılıyor aslında. Yani bu telefonu ben muhtemelen bilgisayar gibi kullanırım. iki yüz elli altı gigabayt dahil hafızası var ama ne yazık ki bir S D kart takılamıyor bu modele. Yeterli de oluyor. iki yüz elli altı ben mesela Note yirmi Ultra'ya takmadım açıkçası. bir terabayta kadar desteklemesine rağmen. Çünkü bu telefonların şöyle bir güzelliği var. Samsung'un da en sevdiğim yanı. Buna bir flash U S B bellek ya da atıyorum hard disk, dört terabayt hard diskimi ben bağlayıp takır takır içerisinden bilgi alıyorum. Ya da şu an beni izlediğiniz kamerayı direkt Type-C'den Type-C'ye bağlayıp bilgisayardan daha hızlı bir şekilde telefonuma verileri aktarabiliyorum. Mikrofonuma aktarıyorum ve ben bunun için de kurgumu yapabiliyorum. Tatilde, orada burada her yerde çalışabiliyorum. Bu yüzden benim için bu mobil telefonların sunduğu kapasite, güç, işlemci gücü, grafik işleme gücü benim için çok önemli. E sizin de tabii sizin için de önemli. Kamera tarafı çok önemli. Yeri geliyor hiç bu kameralara girmeden direkt bu telefonlarla içerik üretiyoruz. Mesela şunda yine Note yirmi Ultra'da kullanılan tasarıma benzer bir yapı görüyorsunuz. Zaten tasarımın dışında kameralar da benziyor. Burada on iki megapiksellik bir ana kameramız var. Neden on iki megapiksel? İşte Note yirmi Ultra'da yüz sekiz megapiksel var da bunda niye on iki megapiksel var dediğinizi duyar gibiyim. Bunu ben de sordum çünkü. Neden on iki megapiksel var? Bu on iki megapikselin yüz sekiz megapiksellik kameraya neredeyse eşit sonuçlar verdiğini söylüyorlar. Çünkü piksel yoğunluğu çok fazla. Bunu tabii ki biz testlerde göreceğiz. Note yirmi Ultra ile bunun kamerasının arasında ne gibi farklar var? Bunlara bakacağız ama yani şu ekranda mesela Instagram bu ekranda nasıl oluyor? Açıkçası he? Bu telefon Türkiye'ye iki renkle gelecek arkadaşlar. Şimdi telefonun birine Netflix ve Instagram birkaç uygulama indirip o dev ekranda bakacağız. Onun dışında YouTube'da kanalımıza girip bir bakarız nasıl görünüyor diye. Görüntü çok keyifli olacaktır. Çünkü büyük ekranları taşıyabilmek aslında problemdi. E baktığınız zaman şunu bir Note yirmi Ultra'dan bile daha küçük bir yapıya sahip ve zarif bir telefon. Bu arada elde de çok güçlü duruyor. Yani ilk izlenimlerimi söylüyorum. Ben de biraz heyecan uyandıran bir telefon. Tabii detaylı incelemelerden önce abi ya sen telefonu ne kadar övdün gibi düşünebilirsiniz. Ben telefonu beğendiğim için bunları söylüyorum. Çünkü ilgimi çeken ürünlerde genelde böyle biraz heyecanlanıyorum. Bu telefonla da birçok içerik üretebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü telefonun taşınabilir olması, kompakt yapısı, yani kapattığın zaman şunu tak diye taşıyabilmen, öndeki ekranı kullanabilmen, istediğin zaman telefon olarak daha büyük bir iş yapacağında, mail yazacağında, bir fotoğraf düzenleyeceğinde, bir şey yapacağında büyük ekranı yedi nokta altı inçlik açıldığı zamanki ekranı kullanabilmen. Bunların hepsi benim için büyük avantaj. sekiz yüz altmış beş Plus var. Zaten şu an kullanılacak en güçlü işlemcilerden bir tanesinden bahsediyoruz. Ön tarafta H D Plus bir ekran var. Oldukça telefon için, basit uygulamalara girmek için falan filan fazlasıyla yeterli bir ekran ama açtığın zaman iki K bir ekranla karşılaşıyorsun. Yine H D R Plus sertifikasına sahip bir ekran. Bunda gerçekten içerik tüketmek, yani sadece üretmek değil, işte Netflix'te bir şeyler izlemek. Bir dakika, Netflix'te nasıl oluyor ya? Gerçekten merak ettim. Ya da işte YouTube'da bir şey izlemek, bir bilgisayar ortamında gibi bunda mesela gayet rahat bir şekilde geniş bir alan sunuyor. Yani gerçekten şurada bir konforlu bir alan var. Ne bileyim işte biz çok fazla dosya upload ediyoruz. Ekranı burada bölme seçeneği çok iyi kullanılabilir. İki tane büyük ekranın oluyor. Hatta üç tane ekran var. İşte burada altmış hertz H D Plus bir ekran var. Ön tarafta gayet işimiz görüyor ama asıl mesele içeride. Burada yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip iki K bir ekran var ki zaten büyük asıl işleri bu ekranda yapacağız. Burası daha telefon gibi kullanırken kullanacağımız bir ekran. Tabii bu telefonu baktığın zaman şu kısım dışında her yere ekran. Yani içinde iki ekran var, dışında bir ekran daha var. Burası yedi nokta altı inçlik dev bir ekran yapıyor. Kapattığın zaman yine altı nokta iki inçlik bir ekranın var. E bu ekranı ekstra korumak isteyebilirsiniz. Zaten Fold kullanıcıları için Samsung'un özel bir servisi var. Yani bayağı bu telefon V I P olarak sınıflandırılmış ve kullanıcıları da V I P bir hizmet alabiliyorlar. Samsung'un Z Premier dediği bir servisi var ve siz eğer ki bir Samsung Z telefon kullanıyorsanız, Z Fold telefonlardan birini kullanıyorsanız direkt muhatap olacağınız, arayabileceğiniz bir servis var. O aynı bu bizim B M W'lerdeki yukarıdaki S O S tuşu gibi nasıl bastığında direkt bağlanıyorsa burada da senin direkt iletişime geçebileceğin bir numaran oluyor. Böylelikle daha üst düzey bir hizmet alabiliyorsun. Bence güzel bir şey. Onun dışında telefon ekranını kırmaktan korkanlar varsa ki tabii dediğim gibi hani her tarafı ekran bir telefon. Bununla ilgili de Samsung özel bir kasko gibi bir şey başlatmış. Yani bunu normal düşürürsen veya bir yere çarpıp kırdın bilmem ne yaptın yapmayın da hani o zaman sonuçta bu garanti dışı kalıyor. Kullanıcı hatasına giriyor. Ama bunu Samsung'un kullanıcılara özel, yani bu telefona özel yaptığı bir şey var. dokuz yüz doksan dokuz lira karşılığında bu telefonu kullanıcı hatalarına karşı kasko gibi bir garanti kapsamına sokabiliyorsunuz ekran tarafında. Yani sen bunun ekranını kırdıysan ücretsiz olarak bir yıl boyunca Samsung bunu sana yapıyor. Herhangi bir para vermiyorsun. Bunu dokuz yüz doksan dokuz liraya bunu ekstradan garanti kapsamına sokabiliyorsunuz. Böyle de bir hizmet sunmuşlar Z kullanıcılarına, Z Fold kullanıcılarına böyle bir hizmet sunmuşlar arkadaşlar. Telefonun fiyatı ile ilgili şu anda gerçekten net bir bilgim yok ama sizin eminim çok yaratıcı tahminleriniz vardır. Lütfen bu tahminleri yorumlarda benimle paylaşın. Kamera tarafında bir sürü avantaj sunuyor. Şimdi onları göstereceğim. Gerçekten telefonu neden beğendiğimi de anlayacaksınız. Baktığınız zaman beş kameralı, iki ön kamerası olan, hem burada hem de burada ön kamerası olan, arkada üç arka kamerası olan, Note yirmi Ultra'da gördüğümüz kamera yapısının neredeyse aynısını görüyoruz. Ana kameramız şu ortada gördüğünüz kamera on iki megapiksel ve f bir sekiz diyaframa sahip. Yine alt tarafta telefoto kamera var. iki x zoom yapıyor optik şekilde, on x'e kadar da dijital zoom özelliğine sahip. Yine üst tarafta da ultra geniş açı kameramız var. Video ve fotoğraf çekerken ultra geniş açı kamerayla da çekebiliyoruz. Şimdi bu telefonun özellikleri neler? Çok güçlü bir telefon. Snapdragon sekiz yüz altmış beş Plus var. Oldukça iyi kameraları var. Önde iki tane on megapiksel f iki iki diyaframa sahip kamera var. Yani kendinizi hem burada şöyle bir ön kameraya geçtiğimde şu ekrana baksanız arkadaşlar. Yani telefon nasıl heyecanlandırmasın. Şimdi ön kameraya geçiyorum. Bayağı böyle, bu arada çok iyiymiş ya. Görüntü çok iyi. iki K ekran ve şimdi bunu kapattığımda ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Çünkü buradan kamerayı tekrar açmam lazım. Şimdi kamerayı buradan açtım mesela. Burada görebiliyorum kendimi. Burada ayrı bir on megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip kamera var. İstersen burada direkt bir selfie çekebiliyorum, bir şey çekebiliyorum. Burada muhtemelen üç dörtten çıkıp yine dokuz on altı yapabiliriz. Küçük görünmesin ekran belki size. Ben zaten dokuz on altı kullanıyorum fotoğrafları. Özel bir fotoğraf değilse, yani story falan içinse. Heh, şimdi videoya bakalım. Evet. Şimdi şu ekranı açtığımızda kameralarda açıkken direkt oradaki kamerayı buraya yansıttı. Burada daha iyi görüntü için ben şöyle dokuz on altıdan çıkıp bunu dörde beş yaptım. Muazzam ya. Burada arka kamerada fotoğraf çekiyorsun veya işte video çekiyorsun. Devasa bir ekran. Ön kameraya dönüp kendini görebiliyorsun, kendini çekebiliyorsun. Kocaman bir ekranda görüyorsun. Tabii istersen sadece bunları ön kamerada da yapabiliyorsun. Kapalıyken de yapabiliyorsun ama burada şöyle bir güzellik var. Mesela bir ortamda bir şey çekiyoruz ya da birinin fotoğrafını çekiyorsun. Hani sürekli çekip de nasıl olmuş bak falan filan demene gerek yok. Ya da kendi fotoğrafını arka kamerayla çekmek istiyorsan aslında bununla ilgili güzel bir yöntem var. Arkadaşlar şimdi ve kamerayı çevirdiğimde gördüğünüz gibi şu anda karşı taraf arka kameradaki görüntüyü görüyor. Ben de buradan görüyorum. Mesela şöyle döndüğümde kendimi de buradan görebiliyorum. Eğer dört beşten dokuz on altıya geçersem de böyle bir fotoğraf elde ederim. Şu anda aslında şuradaki ana kameradaki görüntüyü görüyoruz. Yani şu ana kameranın görüntüsü gördüğünüz gibi. Yani burası değil. Bakın burayı kapattığımda hiçbir şey değişmiyor. Çünkü arka kameradayız. Eğer ki ön kameraya geçersek de bunu kapatırsak, ön kamerayı buradan açarsak da burada kendimizi görebiliyoruz. Keza burada da arka kameraya geçiş yapıp arkayı çekebiliyoruz. Yani telefonun tüm fonksiyonlarını aslında ekran kapalıyken de kullanabiliyoruz. Ama ekranı açtığımızda tabii ki bizi çok daha güzel, geniş, büyük bir deneyim karşılıyor. Ben gerçekten iki K bu ekrana çok yükseldiğimi söyleyebilirim. Çok dikkat çekici ve güzel bir ekran. Şimdi bir de bununla içerik üretirken ya da tüketirken neler yapabiliyoruz? Nasıl bir ekranda çalışıyoruz? Mesela Netflix'e girdiğimizde, YouTube'a girdiğimizde, Instagram'a girdiğimizde bizi nasıl bir ekran karşılıyor? Ona bakalım.
Menteşe yapısını sorabilirsiniz. Yine burada da içinde herhangi bir toz birikmemesi için süpürge sistemli bir menteşe yapısı kullanılmış ve gerçekten şık bir telefon. Onunla ilgili hiçbir şey söylemiyorum ama sağlamlık olarak da Gorilla Glass Victus, yani Gorilla Glass yedi ile korunan bir telefon. Oldukça sağlam bir telefon arkadaşlar. Note yirmi Ultra'da da zaten sağlamlık konusunda bayağı deneyimlerim oldu. Kılıfsız kullanabildiğim, rahatlıkla kullanabildiğim bir telefon. Daha üzerinde kılcal çizik bile yok. Tabii kalkıp da telefonu yere atmayın yani. Hani o kadar da değil. Ama sağlam bir telefon. Yani baktığın zaman birçok farklı ürünle de karşılaştırıldığında sağlam çıkan bir telefon. Sağlamlık testi yapmadım ama son kullanıcı deneyimi olarak çok sağlam ve güçlü hissettirdiğini söyleyebilirim Note yirmi Ultra'nın. E, Victus'la korunuyor demiştik. Bu da Gorilla Glass Victus'la tamamen baştan aşağı korunan bir telefon. Keşke I P altmış sekiz olsaydı ama menteşe yapısından dolayı sadece menteşeden de ziyade şu açıldığında böyle dümdüz bir ekran olduğu için muhtemelen kullanılamamış. I P altmış sekiz sertifikasına sahip değil ama sağlamlık konusunda güçlü bir telefon. Stereo hoparlörler var, U S B Type-C girişi var. Herhangi bir S D kart girişi yok. Micro S D kart takamıyoruz ama S S D'lerimizi, harici disklerimizi falan takabiliyoruz. Bu çok önemli. Benim için çok önemli. En azından verilerimi direkt oraya yedekleyebiliyorum. Ya da işte kameradan, mikrofondan aldığım sesi direkt buraya takıp içine aktarıp içinde montajımı yapabiliyorum. Hele ki bu ekranda montaj yapmak, Note yirmi Ultra'da bile çok rahat video editleyebildim ki bunda çok daha iyi yapacağımı düşünüyorum. Burada kalem birazcık bana kolaylık sağlamıştı küçük işlemler yaparken ama bunda dev bir ekran var. Daha iyi şeyler çıkarabileceğimi düşünüyorum. Ben bununla ilgili birçok detaylı incelemeyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İlk bakış videosu sonuçta. Şu anda telefonla ilk kez karşılaşıyorum. Burada gördüğüm kadarıyla ilk intibayı, ilk gözlemlerimi sizle paylaşıyorum ama açıkçası beni heyecanlandırıyor. Bir an önce detaylı deneyimlemek ve uzun kullanım testi yapmak istiyorum bu telefona. Mutlaka değinmediğim şeyler vardır. Sorularınızı lütfen yorum olarak sorun. Abone değilseniz abone olun ve videoyu beğendiyseniz de aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.
Under my umbrella.